Makine kimya endüstrisi uzun menzilli roket yapsın.
İnşallah.
Yani caydırıcı olur.
Evet.
Yani en az 10.000 kilometre menzilli
İnşallah.
roket yapsın.
İnşallah.
5.000 kilometre ve çok fazla roket.
Evet.
Roketin üstüne çok dursun. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en mühim gücü roketten oluşsun.
Evet.
Tankla topla olmaz.
Evet.
Yani roket çok caydırıcı olur. Yani on binlerce, yüz binlerce roket olması lazım Türkiye'nin. PKK'nın en yıldığı roket.
Evet.
Ayette de var ya, Cenab-ı Allah şeytanı Allah'a sığınırım. Caydırıcı güç hazırlayın diyor Allah.
Evet.
Roket caydırıcı güçtür.